Şeftali alerjisi, kişinin şeftali tüketimi sonrasında ortaya çıkan belirtiler neticesinde anlaşılabilir bir durumdur. Şeftali alerjisi belirtileri oldukça kısa bir süre içerisinde kendini gösterir.
Yaz aylarının sevilen meyvesi şeftali özellikle Akdeniz ve Ege bölgesinde çok tüketilen ve üretilen bir meyvedir. Dolayısıyla şeftali alerjisine de özellikle bu bölgede genelde rastlanmaktadır. Şeftali alerjisi her türlü besin alerjisi gibi klasik yemeği takiben vücutta kurdeşen, dudaklarda şişlik, anjiyoödem ya da nadiren anafilaksi yapabilir. Cilt bulgularıyla karşımıza çıkabilir. Anafilaksi dediğimizde de bu döküntüye ve kızarıklık ve şişliğe hırıltı, solunum, nefes güçlüğü, daralma, kusma gibi diğer bulguların eşlik etmesini kastediyoruz. Bir de özellikle polen alerjisi olan, huş ağacı, hatta servigiller gibi bir takım ağaçlara polenlerine alerjisi olan, hapşırık, burun kaşıntısı, burun tıkanıklığı gibi bulguları olan bir takım alerjik hastalarda şeftali yenmesi sonrası dudakta, ağız içinde, damakta uyuşma, boğazda uyuşma gibi basit şikayetlerden yutkunma güçlüğü, nefes darlığı, tıkanma gibi vücutta herhangi bir döküntü, kabarma olmadan sadece ağız içini etkileyen bir takım ciddi bulgular uzanabilen polen besin sendromu da şeftali alerjisi olanlarda görülebilir. Yani şeftali alerjisi karşımıza polen besin sendromunun besin kısmı olarak çıkabilir. Her iki saydığım hastalıkta da şeftalinin hayattan çıkarılması önem teşkil etmektedir. Bu konuda onunla ilgili gerekli testler yapılmalı. Hatta ciddi bulgular olan, nefes darlığı olan, yutkunma güçlüğü olan hastaların yanlarında hazır adrenalin otoenjektör taşımaları hayati önem arz etmektedir.
Aklınıza takılan, merak ettiğiniz tüm soruları yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. Uzman doktorlarımız tüm sorularınızı cevaplayacaktır.